Herkese merhaba. Ee, SHORe I L C C Marmara Projesi'nin Sürdürülebilir Mavi Ekonomi modülünün Deniz Turizmi bölümüyle karşınızdayız. Ee, Bugünkü konuğumuz Gonca Güzel Şahin. Kendisi Atılım Üniversitesi'nde profesörlük görevini yürütüyor. Turizm Otelcilik, Turizm İşletmeciliği bölümünde. Ee, Ben lafı çok fazla uzatmadan hem belki kendisi de kısaca tanıtmak ister kendini, ona sözü verip sonra da kendi sunumunu gerçekleştirmek üzere onu davet ediyorum. Buyurun hocam.
Çok teşekkürler Aygün Hocam. Ee, evet, bugün deniz turizmi konusuyla e, birlikte olacağız sizlerle. Ee, ben e, master ve doktoramı turizm pazarlaması alanında yaptım. E, dolayısıyla e, deniz turizmi tabii ki e, turizm lisansı, turizm işletmeciliği lisansında olduğu için benim de ilgi alanıma giren Türkiye'nin de çok önemli konu başlıklarından biri. E, henüz geliştirilmesi gereken çok noktanın olduğu Türkiye turizmi adına. E, şimdi isterseniz deniz turizmini tanımlayarak başlayalım. Deniz turizminin tanımı, tanımı yapan kişi veya kurumun niteliklerine göre değişiklik gösteriyor literatürde. Yazın taraması yapıldığında en çok alıntılanmış olan Mark Orams'ın Marine Tourism Development, Impacts and Management kitabında yapmış olduğu tanımdır. Orams, deniz turizmini deniz üzerinde veya deniz kıyısında deniz araçlarıyla ya da araçsız yapılan turizm olarak tanımlanmak, tanımlamaktadır. Deniz turizmi Türkiye'de İMEAK Deniz Ticaret Odası tarafından deniz turizmi tesisleri ve deniz turizm araçları olmak üzere iki bileşene ayrılmış. Deniz turizm tesisleri, kruvaziyer liman işletmeleri, marinalar gibi tesisleri kapsarken deniz turizmi araçları, kruvaziyer gemi işletmeleri, yat yatırım işletmeleri ve diğer deniz turizmi alanları olarak gruplandırılmıştır. E, turizmin sınıflandırılması aslında tabii ürün çeşitliliği ve sürdürülebilir turizmle beraber e, çok önem kazandı. E, dolayısıyla biz aslında yoğun deniz turizmi, kitle turizmi yapan bir ülkeyiz. E, ama turizmin diğer alanlarında da işte kültür turizmi, inanç turizmi gibi birçok alanda da e, çok e, büyük projeler var Türkiye'de de. E, dolayısıyla artık e, turistler e, segmentlere ayrıldıklarında gerçekten de deniz turizmi pazarı Türkiye'nin en büyük pazarı olarak karşımıza çıkıyor. Ve deniz turizmi türleriyle ilgili farklı sınıflandırmalara baktığımızda deniz turizmi, kıyı turizmi, talasoterapi, kruvaziyer ve yat turizmi olarak sınıflandırılabilir. Ya da kıyı turizmi, deniz, kum, güneş ve sörf, yat turizmi, yine kruvaziyer turizmi olarak literatürde bir sınıflandırma karşımıza çıkıyor.
E, deniz turizmine dayalı yapılan turizm faaliyetlerine bir göz attığımızda yine kıyı turizmi, gezinti tekneciliği, kruvaziyer turizm, yat turizmi, marina işletmeciliği, yelkencilik, rüzgar sörfü, talasoterapi, parasailing, su altı dalış, tüplü dalış gibi birçok alanda e, faaliyetler devam etmekte. Ve yirmi birinci yüzyılda e, gelişen ve gelişmekte olan ülkeleri kırsal ve kentsel destinasyonları etkileyen kitle turizmi, alternatif turizm, ekoturizm, macera turizmi kapsamında gerçekleşen küresel bir olgu. Özellikle deniz, kum, güneş ekseninde ılıman ve sıcak iklimlere sahip destinasyonlara kaçış güdüsüyle hareket eden bir talepten aslında bahsediyoruz. Dolayısıyla ülkemizin de en büyük e, talebini oluşturan bir turizm türü. E, Türkiye uygun iklim koşulları, deniz, e, temiz denizleri ve uzun kıyıları bu turizm türünde oldukça gelişme göstermiştir. Kruvaziyer turizmi Kuşadası, İstanbul, İzmir e, destinasyonlarında yoğun olarak yapılmakta. Türkiye'nin yat turizmi için çekicilik unsuru olan doğal ve sosyal kaynaklar büyük bir e, potansiyel var ve mevcut kaynaklarımızı da gerçekten etkin e, kullanmaya çalışıyoruz. Akdeniz çanağında en önemli rakipleri ise Yunanistan, Hırvatistan olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü dünyanın işte Fransa, İspanya, İtalya gibi Akdeniz çanağındaki büyük e, turizm ülkeleri gerçekten deniz turizminde de çok gelişmiş noktadalar. E, dalış turizminde dünyada en önemli elli dalış destinasyonlarından biri Antalya'nın Kaş ilçesinde. Sörf, rüzgar ve uçurtma sörfünün yapıldığı parkurlar olarak ulusal ve uluslararası tanınabilir. Özellikle Alaçatı'nın rüzgar sörfü potansiyeli, sörf okulları, ulusal ve uluslararası sörf organizasyonları sayesinde artan bir ilgi de var. Hatta dünyanın ilk beş destinasyonu arasında olduğu söyleniyor sörf turizminde e, Alaçatı'nın. Marinaların gelişmesi tabii çok önemli. Deniz turizmini eğer geliştirmek istiyorsak en önemli noktalardan birinde marinalar oluşturuyor. Günümüzde marinalar bir turistin pek çok beklentisine yanıt verecek hizmetler sunma yönünde değişim göstermişlerdir. Örneğin çeşitli restoranlar, kafeler, spor salonları, e, duşlar, spa, hamam, çamaşırhane, kültür sanat etkinlikleri, alışveriş merkezleri gibi hizmetler yat müşterisi için ayrıca cazibe yaratmaktadır. Böylece yatın sunduğu tatil seçeneklerine ilave bir çekim gücü de oluşturmaktadır. Dolayısıyla marinaların da geliştirilmesi konusu Türkiye'nin en sorunlu alanlarından birini oluşturuyor aslında. Kuşadası, Marmaris gibi merkezi marinalarda bareboat müşterileri zaman zaman yatı bir otel gibi kullanıp kısa süreli yüzmek, güneşlenmek için yakın bir koya gidip tekrar marinaya dönmek için de e, marinaları kullanıyorlar.
Her deniz taşıtı gibi yatların da liman ihtiyacı var. Yatların ihtiyaçları ve limanlardan beklentileri diğer gemilerin ihtiyaçlarından farklı. Yük ve yolcu taşıyan gemilerin önceliği emniyetli, hızlı, etkin bir biçimde karadan gemiye ve gemiden karaya yük ve yolcu aktarmak iken yat limanları bundan farklı bir takım hizmetler sunması gerekiyor. Yat limanı ve marina kavramları zaman zaman birbirlerinin yerine kullanılabildiği gibi mevzuatta farklı tanımlar, sınıflandırmalar da görülebilmekte. Marina işletmelerine de yakından baktığımız zaman marina türüne ve hizmet sunduğu pazarın yapısına göre çok farklı işletmeler görülmektedir. Bazı marinalar içerisinde çok sayıda mağazalar, bizde de çok güzel örnekleri de var Türkiye'de, işte Bodrum'da, İstanbul'da mağaza yiyecek içecek işletmesi barındırırken bazı marinalar sadece güvenlik, emniyet, elektrik, su gibi temel ihtiyaçları karşılamaktadır. Türkiye'de bir marinada bulunması gereken en az altyapı, üst yapı niteliklerinin detaylı listesi Deniz Turizmi Yönetmen, Yönetmeliğinde listelenmiştir. Listenin uzunluğu sebebiyle bu unsurlar kitaba alınmamışlardır. Ancak marinalar bu listenin dışında bazı yatırımlar yapmaktadırlar. Marinaların otellerin yıldız sistemine benzer çıpa sistemleri vardır. Örneğin beş çıpalı marina işletmeleri, üç çıpalı ve dört çıpalı marinaların niteliklerine ilaveten aşağıdaki nitelikleri de barındırmaları gerekmektedir. İşte helikopter pisti gibi, banka hizmetleri ünitesi gibi, veri, sergi, konser, eğlence mekanları, toplantı salonu, en az iki tenis kortuna sahip olması gerekiyor. E, çıpa sisteminde, çıpa derecelendirme sisteminde. Ee, yine deniz turizminde son yıllarda çok popüler bir talep mürettebatlı yat kiralama alanında olmakta. Bir yatın tamamının bir veya birkaç kamarasının mürettebatlı olarak kiralanmasıdır. Konaklama mürettebat, yiyecek servisi, seyir planlaması, kiralama türüne göre farklılık göstermektedir. Çok ekonomik kabin kiralamadan süper yat kiralamaya kadar farklı fiyat aralıklarında örnekleri vardır. Türkiye'de mürettebatlı yat kiralama pazarında ilk akla gelen marka yaklaşık yetmiş yıl önce Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaç tarafından tanıtılan Mavi Yolculuk'tur. Mavi Yolculuk Türkiye'ye özgü gulet tipi teknelerle daha çok karadan ulaşılması mümkün olmayan korunaklı koylarda konaklamak suretiyle kıyıya yakın seyir esaslı bir yat kiralama hizmetidir. E, kabin kiralama ve tüm yat kiralama gibi iki farklı konsepte gerek yerli gerekse yabancı turistlerin e, talebine sunulmaktadır.
E, Bareboat yani mürettebatsız yat kiralama da son yılların gerçekten çok talep gören alanlarından biri. Dünyada büyüme trendini sürdüren turizm alanlarından bir diğeri de mürettebatsız yat kiralama alanıdır. Bir yandan çok uluslu büyük markalar küresel ölçekte yayılırken diğer taraftan yerel işletmeler filolarını büyütmeye devam etmektedir. Bareboat pazarının büyümesi pazarın yaşadığı değişime bağlıdır ve bu değişimlerin başında da teknolojik değişimler geliyor. Hem tekne hem bilgi teknolojisindeki gelişmeler kaptansız seyire çıkmayı kolaylaştırmış. Tekneler az mürettebatla, kokpitten kumandalı sistemlerle daha kolay kontrol edilebilir olmuşlardır. Kendiliğinden kontratı değiştirebilen self-tacking armaların yaygınlaşması, tramola atmayı kolaylaştırmıştır. Elektronik harita sistemleri başta G P S ve D G P S olmak üzere mevki belirleme sistemleri, seyir planı, emniyetli seyir yapmayı daha basit ve daha düşük riskli hale getirmiş ve e, talebin de artmasına neden olmuştur. Eskiden kaptan, amatör denizci ehliyetlerinin bugün olduğu kadar kolay alınamaması, potansiyel bareboat müşterisi sayısının istenilen seviyede olmamasının en önemli kısıtı olarak kabul edilmekteydi. Günümüzde de bu eğitimler çok yaygınlaştı ve dolayısıyla çok daha rahat alınabiliyor. Hem eğitim kurumlarının sayısının artması hem de uzaktan eğitim olanağının doğmuş olması sayesinde amatör denizci belgesini kolaylıkla almak mümkün hale gelmiştir. Türkiye'de ADES, Amatör Denizci Eğitim Sistemi üzerinden kolaylıkla gerekli kurumsal eğitim alınabilmektedir. E, grup halinde yani flotilla yat kiralama, işte ralliler var yine e, birlikte yapılan yatların birlikte çıkar, çıktıkları e, seyirler. E, trofiler, grup gezi organizasyonları da oldukça yaygın son yıllarda. Flotilla, ralli, trofi, regatta gibi kavramlar henüz sektörde ve akademik yazında uzlaştırılmış bir e, karşılıkları ne yazık ki yok. Flotilla yaygın olarak en fazla on yatın katıldığı ve grup halinde düzenlenen gezi şeklinde tanımlanmıştır. E, ortak özellikleri bir lider tekne var. Zaman zaman askeri bir tabir olmasına rağmen komodor tekne ifadesi de kullanılıyor bu e, tekne için. Ve belirli bir takvim içerisinde yapılan gezi, yarış türü etkinlikleri anlatmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygın olarak görülen bu gezi türünün Türkiye'den güncel örneklerinden biri D A T, Denizlerdeyiz Amatör Denizciler Derneği tarafından düzenlenen kendi verdikleri isim de D A T rallilerdir.
Yine e, deniz turizminin en önemli başlıklarından birini liman planlaması, e, limanlardaki etkinlikler oluşturmakta. Uzun yola çıkan yatçının en büyük kaygıları arasında nerede konaklayacağı, marinalardaki uygunluk, işte yer olması, draft kısıtları gibi, marina bağlama ve diğer liman masrafları gibi bilinmezlerdir. Flotilla grup seyri organizatörleri tüm bu sorunları üstlenerek gerekli planlamayı yaparlar. Çoğu organizasyonun tüm liman masrafları tura katılım flotilla kiralama ücretinin içerisindedir. Gidilen limanlarda müze gezileri, yerel lokantalarda yemek rezervasyonları, tarihi ve doğal cazibe noktalarına ziyaretler, dağ, orman yürüyüş, bisiklet, cip turları gibi organizasyonlar yapılmaktadır. Yatçılar hem kaygılardan arındırılırken hem de keyifli bir tatil deneyimi de yaşamaktadırlar. E, kabin kiralama yine e, deniz turizminin e, çok talep gören e, başka bir e, konusu. Kalkış zamanı ve rotası belli olan bir turda otel odası kiralanması gibi aslında düşünebilirsiniz. Yatın bir kabininin kiralanması, yatçı menüleri, uğrak noktalarını, gemiye katılma ayrılma limanlarını bilir. Yatı paylaşacağı diğer kamaraları ki kiralayan müşterileri genellikle bilemez. Kabin kiralama mavi yolculuk turizminin büyüdüğü zamanlardaki hacmini kaybetmiştir son yıllarda. Yatların bir kısmı e, tamamen tüm, te, tüm tekneyi kiralama e, turizmine yönelmişlerdir. Yine günübirlik gezi tekneciliğinden de bahsetmemiz e, gerekiyor deniz turizmi kapsamında. Günübirlik gezi tekneciliği teknede yeme içme hizmetinin verildiği, koylarda mola vermek suretiyle denizden faydalanılan, aynı gün içerisinde başlayıp sona eren, konaklaması, ekonomik olarak ulaşılması daha olanaklı bir deniz turizmi hizmetidir. Kalitesini geliştirmeye dönük bir uygulama mutlaka gerekiyor. Ee, günübirlik gezi tekneciliği turistlerin sabah saatlerinde limandan alınarak akşam saatlerinde aynı limanda bırakılması suretiyle koyları dolaşması, bu koylarda mola vererek yüzme aktivitelerini gerçekleştirmesi, yeni koyları keşfetmesi, gezi, eğlence, dinlenmelerine olanak sağlanması, bu arada yeme içme ihtiyaçlarını karşılamaları olarak da tanımlayabiliyoruz. Ee, yine su üstünde yapılan e, sporlar, su altı sporları, deniz turizminin önemli alanları. E, su sporları deniz turizminin en yaygın alanlarından birisi. Türkiye sahil şeridinde çok yaygın olarak görülen su üstü, su altı işletmeleri büyük bir ekonomik değer yaratmaktadır.
Su sporları çeşitli şekillerde sınıflandırılabilmektedir. Örneğin sportif, rekreasyonel olmasına göre, gereken belge ve düzenlendiği yasaya göre, kullanılan ekipman ve malzemeye göre ve son olarak yapıldıkları yere göre sınıflandırılabildiklerini görmek mümkündür. Yapıldıkları yere göre su sporlarını su üstü sporları, su altı sporları ve deniz turizminin bir alanı olmayan havuz sporları şeklinde gruplandırabiliriz. Yelkencilik rüzgar gücüyle su üzerinde yol almayı amaçlayan taşıtların kullanıldığı donanıma yelken, bu donanımın spor amaçlı kullanılması da yelkencilik denir. Yelken tarihi insanların gelişimiyle doğrudan orantılıdır. Rüzgarın bir kuvvet olduğunu ve çeşitli amaçlar için kullanabileceğini anlaşıldıktan sonra rüzgar değirmenleri, yelkenli gemiler gibi pek çok teknolojik gelişim günümüze kadar gelişimini sürdürmüştür. Teorik temellerini ilk yelken teknolojilerinden alan temiz enerji kaynağı olarak rüzgar jeneratörleri oldukça yaygındır. Gemilerde direkt ve yelken kullanımı milattan önce dört binli yıllarda gerçekleşmiştir. Hafif bir board ve hafif bir arma ile yapılan bir su sporu sörf. Sörf hem bir turizm ürünüdür hem de olimpiyatlarda da müsabakaları yapılan bir spor alanıdır. Arama motorlarına dünyanın en iyi rüzgar sörfü yerleri sorgusu yapıldığında pek çok listede Alaçatı'nın dünyanın en iyi on ve hatta bazı listelerde en iyi beş sörf noktasından biri olarak yer aldığı görülmektedir. Yine Alaçatı dışında Bitez, Seferihisar, Datça, Gökçeada, Akçapınar gibi çok sayıda Türkiye'de sörf merkezi var. Ee, uçurtma sörfü, kitesurf, küçük bir board ve paraşüt benzeri bir uçurtma ile su üzerinde kayarak yapılan bir su sporudur. Diğer sporlarına göre yeni olmasına rağmen hızla kitesurf merkezlerinin ve sporcuların sayısında arttığını görmekteyiz. Yine kürek, kano, kayak grubu da son yılların çok popüler sporlarından birkaçı. Tek veya çift kürek tahrikiyle yol alan su üstü spor araçlarıdır. Standart ölçü ve malzemeyle yarışları yapıldığı gibi tamamen rekreasyonel amaçlı kullanılanları da yaygındır. Dilimizde kano ve kayak ayrımı oturmamıştır. İngilizceden transfer ederken water ski kavramına kayak, su kayağı dendiği için kayak sözcüğü kano olarak dilimize geçmiştir. Oysa ki kayak ve kano apayrı su üstü araçlarıdır. E, jet ski, e, deniz bisikleti kiralama da e, yine deniz turizminin e, önemli spor olanaklarından birini oluşturuyor. Ehliyet veya herhangi bir belgeye ihtiyaç duyulmaksızın kiralanılabilen küçük deniz taşıtları çok sayıda turistik su sporları işletmelerinde bulunmaktadır. Jet ski adı da aslında bir e, Japon markası olan Kawasaki'nin ürettiği jet tahrikli su taşıtı iken Jenerik isim haline gelmiş markadan bağımsız tüm jet su taşıtlarının ortak adı olarak da Türkçeleştirilmiştir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda palet, yüz maskesi, şnorkel gibi dalış araçlarının geliştirilmesi ile birlikte serbest dalışlarda büyük artışlar olmuştur. Fransız denizci Jacques Yves Cousteau ve Emile Gagnon'un geliştirmiş oldukları dalış regülatörleri sayesinde bin dokuz yüz kırk üçte e, dalgıçlık tarihinde bir devrim niteliğinde olan tüplü dalışlar başlamış. Dalış turizmi ve bağlısı turistik etkinlikler özellikle Mısır, Avustralya, Karayipler bölgesinde bulunan bazı ülkelerin önemli turist çekim unsurlarındandır. Türkiye sualtı faunası ve sualtı florası açısından çok çekici bir ülke değildir. Ancak çok sayıda dalış merkezi her düzeyde dalış eğitimini geniş kitlelere vermektedir. Kruvaziyer turizmi en çok gelir getiren, yüksek e, gelir sınıfındaki turiste hitap eden e, deniz turizminin önemli bir alanı. Her ne kadar eski tarihli çok sayıda kaynak kruvaziyer turizmini bir limandan diğerine yolcu taşırken müşterilerine çeşitli hizmetler sunan bir turizm türü olarak tanımlansa da artık günümüzde kruvaziyerler temel amaç taşımacılıktan tamamen ayrılmış, yolcunun genellikle bindiği limanda başlayıp yine aynı limanda gemiden indiği daha çok gezi ve gemide hizmet alma boyutlu bir turizm türüne dönüşmüştür. Kruvaziyer turizminin sunduğu temel ürün kruvaziyer gemilerdir. Kruvaziyer gemilerin denizde yüzen oteller e, olarak değerlendirmek de mümkündür. E, kruvaziyer gemiler Uluslararası Kruvaziyer Hatları Birliği'ne göre seyahate programlanmış, derin sularda iki ya da daha fazla gün kalan en az yüz yolcu kapasiteli gemiler olarak tanımlanmaktadır. Konukların belli bir rotada işlemekten ziyade değişik destinasyonları ziyaret etmek üzere temel amacı normal olarak taşıma değil, misafirleri ağırlamak olan bir gemiye boş zamanlarını değerlendirmek için bir ücret ödeyerek binmek suretiyle yapılan bir seyahat temeline dayanıyor. Kruvaziyer limanlar, organize turlar ile seyahat eden kişilerin taşındığı yolcu gemilerinin, kruvaziyer gemilerin bağlandığı, günün teknolojisine uygun yolcu gemisine hizmet vermek amacıyla liman hizmetlerinin elektrik, jeneratör, su, telefon, internet benzeri teknik bağlantı noktaları ve hatlarının sağlandığı limanlardır. Bununla birlikte yolcularla ilgili gümrüklü alan hizmetlerinin görüldüğü, ülke tanıtımı imajını üst seviyeye çıkaracak turizm amaçlı yeme içme işletmeleri, alışveriş merkezleri, haberleşme, ulaşma, ulaştırmaya yönelik üniteler, danışma, enformasyon, banka hizmetleri, konaklama üniteleri, ofis binalarından oluşan fonksiyonlara sahiptirler. Kruvaziyer limanlar, kruvaziyer gemileri yanaşması ve yolcularını indirmeye olanak taşıyan deniz yapıları ve yan tesislerinin yer aldığı limanlar olarak da tanımlanabilmektedir.
Evet, e, deniz turizminin başlıca noktalarını özetlemeye çalıştım. E, konumuz burada tamamlandı.
Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için. Ee, ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa hem size tekrar teşekkür edelim hem de kapatabiliriz isterseniz.
Rica ederim. Rica ederim. Türkiye gerçekten de e, biliyorsunuz hep söylenir, üç tarafı denizlerle çevrili. E, gerçekten de rakipleriyle kıyaslandığında hala deniz turizminde yapılması gereken çokça e, işin olduğu ve bu konuda da talebin aslında potansiyel talebin çok büyük olduğu bir alandan bahsediyoruz. E, bu nedenle Türkiye turizminin en önemli konu başlıklarından da birini oluşturuyor. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Hoşça kalın.